Herkese merhaba, ben Eyüp. Bugün bir duyuru videosuyla birlikteyiz. Kısa bir video olacak. Ee, görmüş olduğunuz gibi İstanbul Kıyamet Vakti'ndeyiz tekrardan. Şöyle birazcık e, hem ilerleyelim hem de ben kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi açıklamada görmüş olduğunuz gibi bir adet İstanbul Kıyamet Vakti ekip başvuru formu linki göreceksiniz. Dün canlı yayında bahsetmiştim ama tekrardan kısaca bahsetmem gerekirse e, İ K V'yi oynarken arkadaşlar biz kendi ekibimizle oynamak istiyoruz. Yani sürekli grup e, kurma derdinden kaçıp kendi ekibimizle, yani direkt bir alo çektiğinde direkt kardeşim oyuna gel veya gelir misin tarzında hemen oyuna gelip birlikte e, bir şeyler yapma peşindeyiz. Takipçilerimizin de e, bu konuda fazla talebi var. Hani onlar da görev yapamıyor veya başka bir şey yapıyorlar. Hem onlara yardım etmek amaçlı hem de canlı yayın veya video çekmek amaçlı bir ekip kurmayı düşündük. Bunun da başvuru formunu hazırladım ben. Açıklama linkine koydum. Eğer sizler de canlı yayınlara katılıp videolarda e, görünmek istiyorsanız aşağıdaki başvuru formunu doğru bir şekilde doldurup e, formu göndermeniz gerekiyor. Linki açıklamada görebilirsiniz. Başvuru formunu doldurun. Belli bir talep gelirse de bunları değerlendirdikten sonra e, tekrardan bir açıklama yaparım. Bu video bu şekilde olacak. Tekrar söylüyorum, eğer sizler de aramızda olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten başvuru formunu doldurarak bizimle çalışma fırsatı yakalayabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.